Ignite Garen ve Ignite Tryndamere arkadaşlar. Oldlar bilir, eskiden bu Tryndamere'ın bu skiniyle Garen'e kılıç sokuyorduk. Hemen göstereceğim size onu. LOL Cinematic.
Garen sokuyor.
Garen sokuyorlar.
Git öyle abi.
Ama Tryndamere ölmüyor ki.
En iyi ateş yaktı, ayıyı soktu.
Oğlum bu sinematik diğerlerine göre çok iyi değil mi?
Ne oldu?
Yeni sinematiklere göre ben mi?
İyi. Böyle sinematik eskilerden ama güzel sinematik bence bu arada gayet. Oyun başladı. Tamam, sıkıntı yok.
XP mi kaybettin?
Sıkıntı yok abi. Yo yo, kaybetmedim. Peki atmadı galiba Furkan.
Leash attı mı Kaan'cığım?
Bu Garen Silence Q basınca ben ulti basabiliyor muyum ya?
Evet. Diye.
Basabiliyorsun. Basabiliyorsun. Hiçbir şey etkilemiyor.
Yani ben her şeye basamıyorum.
Her şeye basıyor Tryndamere. Tabii oğlum.
Ulti her şeydir evlat.
Oğlum özelliği, Char'ın özelliği o zaten değil mi Hakan'cığım? Sen daha iyi bilirsin.
Kanka.
Ben bilmiyordum.
Ben bir ara Trine main'dim.
Evet, hatırlıyorum o yayınları. Hatırlıyorum, Mid'de TR'de oynuyordun.
Oh, minyon kaçırmama hastalığı mı dersin?
Onu nasıl aldın lan? What?
Grasp'la oynuyorlar bu arada bazen Prime. Neye göre bilmiyorum ama.
Ben de gel.
Of.
Kaan'ım Kaan'ım. Kritik çıkmasa.
Ya Kaan bu çok iyi, adam mı çok kötü
Gerçi
Calculated.
anlamadım.
çıkmadı.
Calculated Hakan. Koridoru da öyle bıraktım. Ignite'ım var ya. Hadi abi, çok kötü bırakmış olabiliriz. Koridoru sıçtık.
Kanka ki arabayı alıp base at diyecektim sana.
Ya bot alıp hızlı gideceğim diye düşündüm de biraz kötü bir base oldu galiba bu ya harbiden. Araba gitti, minyon gitti, her bok gitti.
Dilensek daha iyiymiş az canla.
Ya yine o kadar kötü olmadı. Adama karşı iyiyiz yani hani durum olarak. Sadece daha iyi olabilirdi. Bu oyunda crit atan karakterlerin hepsine attack speed kasıyorlar. Ne kadar hızlı vurursan o kadar çok crit atarsın hesabı. Yasuo'ya attack speed, Tryndamere'e attack speed, AD carry'lere attack speed.
Ben bu bot lane'lerden ne çektim ya.
Bu ward'u buraya koymayalım şimdi. Şöyle yapalım. Gidelim adamın red'ini atalım. Şöyle mesela deep ward. Derin ward.
Tam adam böyle Q'su havadayken geriye E atınca adam E maxlediği için damage kalmıyor bence ya.
Değil mi? 100 vurdu la maksimum.
Bak nasıl E kanka, görüyor musun E'leri? Adam göt gibi kalıyor hep.
Adam sinirlenmiş.
Kaan buradaydı adam ona göre. Golem'deydi adam.
Tamam. 10 CS öndeyiz.
Ben gelemem.
Hakan, bana bu Tryndamere'e ne kasacağımı söyler misin kanka?
Tamam, sana Nemesis build'i söylüyorum. Hazır mısın? O adam oynuyor bu aralar Furkan'la.
O adam mid lane, onu söyleme abi. Top lane adam bul.
Tamam, dakika ondan sonra side lane'e gidiyor adam.
Ama mid lane adam kanka, ne bilsin ya.
Mid'in şeyin bir fark olduğunu sanmıyorum ya.
Adam 6. Bak 6'dan sonra kılıcı saplayabilir ya adam. Bence galiba Gale Force kasalım. Ne diyorsunuz bu işe Ako? Sen bilirsin.
Kanka şey kasıyorlar. Ya Kraken ya Gale Force, sonra onun üstüne Navori kasıyorlar. O senin seçimine bağlı, Gale Force'da Kraken. Ama genelde Kraken tercih et. Aga eskiden Statik Hançer vardı, ne güzeldi ya.
Oğlum o item harbi çok güzeldi. Mahvettiler ya. Belki getirirler geri.
Değil mi?
Seviyorlar öyle getirmeyi.
Kanka yıldırım atıyordun ya. Her çarla yıldırım atıyordun. İnanılmaz.
Ejderha atacak artık işte yeni sezon. Öyle bir Evet, minyon düz vuruşun yıldırım etkisi yapacak.
Nasıl, yıldırım mı atacak?
Bir ejderha pasifiyle. Daha dün izledik.
Plate alır mıyım bir kere? Bir tane. Adamda Ignite var zaten. Bir plate sonra base. O adamın aldığı item'a bak. Bu adamı Kraken olmadan kesemem bence ya. Kraken mı alsam acaba, ne dersiniz?
Kanka Kraken.
Bence de top lane'de.
Bence de 1v1 yenmek istiyorsan Kraken.
Adamı 1v1'de yenmek mi? Yoksa adamı salıp diğer insanları kesmeye mi çalışayım? Hangisini yapsam?
Kanka ben senin oyun tarzını bildiğim için adamı yenmeni şey yapıyorum. Nemesis Tryndamere'le falan çok grup oluyor çünkü.
Salak yok. Furkan, adamın flash'ı yok, ultisi yok, hiçbir şey yok.
Tamam geleceğim. Ha geldiler Kaan.
Doktor.
Word değil. Çok minyon kaçtı kanka ya. Orası kötü oldu. <laughs> Ünlem hastalık, farm kaçırmama hastalığım var. Kısa zaman içerisinde doktora gideceğim. Furkan, bu adamı keselim Allah aşkına, flash yok.
Ha. Şu an Rift alıyorum.
Adama vuramıyorum ama ya işte.
Tamam.
Gale Force mu alacaksın lan?
Kaan şuna bir baksana.
Kraken almazsam kesemem. Furkan uzağım.
Ha tamam kanka o zaman. Ignite yok.
Jaime'yi banladı.
Nautilus geldi.
Adam kafama ignite attı. Moralim bozuldu.
<laughs> Moralin niye bozuldu abi?
Ben gidiyorum.
Adam ignite atıyor.
Adam yanıyor.
Kafamı yaktı adam.
Adam yanıyor amına.
<laughs> Kafam yandı.
<laughs>
Anne kafam yanıyor.
<laughs> Geldik geldik geldik. Aha dive dive dive.
Değil değil değil.
Kanka neyse.
Onu nasıl dive atacağınızı anlamadım.
Ben de anlamadım.
Kaan R'ye basacaktık. Geçecektik. Allah Allah.
Dive'larmışsınız galiba lan.
Korktum.
<laughs>
Kafam yandı.
Aynen. <laughs> Aynen. Adam Ignite atınca psikolojimiz bozuldu Furkan.
Item bitmeden bu adamı zor ya.
Tamam.
Şuralara ward attı bu herif herhalde. Attı mı? Atmamış. Buralarda da bir şey yok. Adam ölümsüz bir Garen ya. Tak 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 tak. Ölmüyor kanka ya.
Aa, item'ı bitirelim ama daha vuramıyorsun ki. Conqueror olsa belki fark edermiş ya bayağı. Oo, bu kadar mı fark eder?
Son 200 gold ya Garen, bekle oğlum. O item'ı bir alayım, o zaman görüşeceğiz seninle. Kraken Slayer demişler bu item'a. O zaman kafanı true damage'leri atayım da sen bir gör hele.
Şansı yok ya item aldıktan sonra bence. Bir ayırda.
Bana bu oyun lose gibi geldi nedense. Öyle hissettim.
Değil mi? Ama bizde Yone falan var Hakan.
Değil mi?
Late game çok güçlü o karakterin. Belki bir şey olur.
Öyle de. Bard'ın W'su varmış arkada bir yerde.
Onun Zhonya'sı var.
Abi üstüme oynadılar ya.
Ben yukarıya gelirim ama.
Tamam, Zhonya'sı yok Fiddle'ın kanka. Ne yapıyor oğlum?
Zhonya'sı yok.
Kanka durma, Garen'in ultisi var bak.
Yok yok, bir şey olmaz.
5 seconds late.
Base'e şimdi. Kraken'ı bitirdik abi, ölmedik. Şunu bir alalım ve deneyelim Garen'e bir tur daha sonra. E bas, koş.
Hop.
Bir tane de aslında var ya, Navori'den ziyade Hakan.
Hı.
Seril alsak, E atsak adam slow yese saçma mı?
Bayağı.
Bayağı saçma. Hani hiç bu kadar kötü bir şey duymamıştım uzun zaman.
<laughs> Sanki slow'un yok.
<laughs> Ay, bayağı kötü.
Geliyoruz Kaan.
Navori al. Keyfine bak. Var. Çok kapı açsana oğlum.
Slow atan bir şey lazım kanka. O Garen'i böyle yakalayıp slow'lu kesmem lazım. Ne yapacağız?
Navori alırsa
Eskiden Frozen Mallet vardı. Frozen Mallet.
kardeşim bak onu boş ver. Bak Navori alınca saniye başı E atıyorsun adamın üzerine.
Bence de. Oğlum sen o adamı niye kesme oynuyorsun ki?
W da doluyor sürekli.
O adam full tank gidiyor. Sen tower'ları vursana.
Navori alınca Tower'a daha mı hızlı vuruyoruz Furkan?
Sen mi Navori alsana?
Yok slow'luk bir şey değil.
Evet.
Onu demek istiyorum. Ben Navri'mi al dedim.
Tamam, Navori alalım o zaman. Furkan Navori al demediyse. Alo.
Ben hepinizi bitledim.
<laughs>
Jinx go.
Navori tamam.
Furkan bir şey mi diyor? Tersini yapalım.
Yok, o Hakan'ın ya Furkan.
O benim kanka o.
Şey mid'e geliyor bak. Nautilus'la Ezreal geliyor mid'e, mid.
Kanka bizim Jinx niye benim golemleri almıyor? Bu Drake'leri salıyoruz ya. Aha, Rift mi? Yok. Draft'ımız o kadar kötü ki Drake alamıyoruz.
Ve Rift de alamıyoruz. Kule alıyorum ben. Tryndamere oyuncuları böyle kuleye sağ tıklar.
Böyle izler kuleyi. Böyle. Hop. Kule. Devam galiba adamlar Drake'e gider. Sonra adamların golem, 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 golem.
Para birikti lan bir anda.
Dakika 17 3 direkt verdik ya, şaka gibi.
O çok kötü oldu ya.
Bot lane olmayınca böyle oluyor.
Kanka böyle immobile char'lar oynuyorlar ya botta bu elolarda. Sanki Reckless anasını satayım adam da.
Ziggs gelecek.
Mid'de bir şeyler oluyor. Çok güzel.
Helal lan.
Mid'e rift açacağım.
Kanka ben Tryndamere'ım. Bana güvenmeyin.
Çocuk oyunu akıyor adeta. Skoru da çok iyi.
Skora bak abi.
O üçün yanına bir geldi ya bir anda keyifli oldu. Hepsi açıp bir sayfa gülmüş skora bak yazmış bir de. Mehmet tebrik ederim seni kardeşim. Eğlenmene sevindim.
Zonya'sı var onun. Çık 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 çık. İyi misin?
Ben okeyim de.
Bayağı açtık ama ya. Güzel oldu. İki tower falan. Ziggs'e karşı zordur. Güzel güzel.
Alabildin mi la o Blue'yu?
Evet.
Let's go.
Furkan bot farm. Ben farm köpeğiyim. Farm köpekliği. Kanka kule alıyorum yine Tryndamere oyuncusu olarak tıkladım kuleye.
Bak bak E'ye bak E'ye off. Kardeşim helikopter ya nasıl dönüyor.
At, at.
Peki bu Garen Randuin alırsa ne yapacağız? Yone ve Tryndamere ve Jinx var. Herkes crit atıyor. Kanka bizim takımda.
<laughs> Çok sıkıntı.
Tamam, Garen Randuin alırsa FF'leri hazırlayın kardeşlerim.
Kanka Navori W'da da çalışıyor. Sürekli W at adam çıldırsın. Non stop. Yine geldi baksana.
Boşa hype'lıyorsun abi bu item ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Saçmalama.
30 saniye.
Adamı da yapamıyorum ya.
Kanka Conqueror olsa işte bu ürünle bu itemlarla Conqueror'la oynuyorlar.
Ruined King kurtarır mı o Garen'i kesmemizi?
Kanka Dominic falan bilmiyorum. Ruined
Kaan bu Drake'i almamız lazım.
Son Drake.
Ayağı çabuk rune arkadaşlar. Kardeşim bütün Z kuşağı inşallah Enes gibi değildir ya.
Niye abi?
<laughs>
Helal oğlum Furkan.
Allah.
Oy!
Vallahi daha bir şey yapamazdım. Go go Kaan şuna.
Ben bot.
Takıma bak lan.
Ha tamam.
Oy.
Herkes bir kill aldı takım.
Kaan 2 aldı ya.
Furkan fena ulti attı ya Diana'yla.
Herkesi aldık içeri.
Alıyorsunuz değil mi Baron'u?
Aha. Sıkıntı yok.
Yes de çok iyi. K daha süper. Shutdown var.
Lan klip alın, klip alın, sus klip alın. Pink Ward aldı.
Drobin.
<laughs>
Tarihe geçirin bu anı. Klip alın, şey, paylaşın bunu her yerde. YouTube'a atın bu videoyu. <laughs>
Dolu gözüksün diye aldı ya yemin ederim.
Gel oğlum.
Destek. W W.
Bu çar ne?
<laughs> Eskiden Kaan'a topaç Kaan derdim.
Ay. Ben eskiden Beyblade'in köşesine çakıl taşı mı çakmak taşı mı ne ondan bantlardım, Japon yapıştırıcısı yapıştırırdım kıvılcım çıksın diye, sonra Dragon falan diye bağırırdım kanka.
Aga be, ne güzel zamanlardı ya.
Şarkıya da ses verdim.
Aa,
Burada Garen'i bekliyorum abi. Gel oğlum Garen. Gel oğlum Garen gel. Gel oğlum. Garen gel oğlum. Gel oğlum Garen.
Aha.
araba kaçtı. Araba kaçtı.
Araba. Ehliyetim yok Hakan.
Aa, çok mu kahve içme sesim geliyor lan?
Gelmiyor.
Adam nasıl duydu oğlum chat'teki?
Evdeki bir içi belki.
Nice.
Oğlum bu oyun ne kadar clean'di ya. Temiz. VP Diana.
Eyvallah eyvallah Karan.
VP Trix. VP Diana. VP.
Güzel oyun. Temiz.
Bizim duolar kaybetmiyor Furkan, onu fark ettin mi? Yani böyle biz ne yapacağız ya?
Yani.
Master olup duo giremeyeceğiz en sonunda yani.